Aa, Mahir? Demirci? Ne oluyor ya? Siz niye buradasınız? Kafe kapalı mı? Kız ne oluyor? Bir şey desenize, birine bir şey mi oldu?
Ya ben ne bileyim ne oluyor? Melek aradı gel dedi, geldim. Bahar'la bekleyin Nilay'ı dedi. Nilay gelince Bahar'ı alıp Hülya'ya götürün dedi. Sonra da elinde bir çanta çekti gitti.
Ne?
Vallahi
Nereye gidiyormuş peki?
istifa etmişmiş. Kafasını dinleyeceğimiş. Sağda bir mektup bıraktı. Ha Mahir'de. Mahir.
Bugün Zeynep geldi. Her şeyi biliyor Bahar'la ilgili. Ebe konuşmuş. Beni tehdit etti. Ya ortadan yok olursun ya da Bahar'ı gerçek annesine teslim edersin dedi. Bıktım ben Nilay. Hem ortadan yok olacağım hem de Bahar'ı gerçek annesine teslim edeceğim. Artık ne olacaksa olsun. Bu yükle yaşayamıyorum. Hülya ile yüzleşmeye cesaretim yok. Ben gidiyorum. Sen Bahar'ı götür annesine ver. Kaya'daki mektubu da verin okusun. Her şey orada yazıyor.
Ya iyi misin kız?
Ya ne oluyor hepinize birden böyle ya? İyi misin?
Bittik biz ya. Bittik biz. Ben kesin hapse gireceğim. Bak Melek kaçtı kurtardı kendini. Hülya öğrenirse zaten beni sağ komaz. Bittik biz Kaya, bittik. Ben ne yapacağım şimdi? Bittik ya.
Lan bir dur. Kimse bitmiyor. Bir relax olun. Bak size net diyorum. Hülya'ya tek kelime etmeyeceksiniz. Okey? Kaput ederim sizi. Bu kadar zaman saklamışsınız. Şimdi mi aklınıza geldi söylemek? Kız hamile. Öldürecek misiniz onu?
Ne yapacağız peki ha? Ne yapacağız? Yıllardır o Hülya cadısı yüzünden başımıza neler geldi sen biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum yani Kaya'daki mektubu okudum.
Yok be, burada. Aha.
Lan çaldım ben onu. Senin ruhun duymadı.
He, burada.
Bak bak içine bak.
Ana. Bu ne lan?
Emoji.
Ne emoji ne emoji?
Bu benim emojim.
Bu ne demek ki lan?
Japonca beni tanı demek.
Lan bu aram lan sen.
Lan tamam bir dur. Kaya. Kaya bir dur ya. Bir dur, bir dur. Bak, bak çocuk geliyor bir dur.
Aa.
Ya biraz sakin konuşun. Yeterince tedirgin oldu bugün.
Tedirgin mi oldun? Gel buraya. Gel, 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 gel. Tamam, tamam.
Ya nasıl çaldın sen bunu ya?
Başlatma lan mektubuna. Çaldım işte. Beni bir dinleyin. Bakın. Melek belli. Belli bir işleri yapmış. Doğru yanlış. Ben anlamam. O zamana bakıyorsun doğru. Şimdiye bakıyorsun yanlış. Çökmüş, yorulmuş belli yani. Şimdi böyle tehdit de olunca kız yorulmuş. Gideceğiz onu bulacağız. Döndüğünde ben istemiyorum böyle her şey berbat olmuş görsün. O şimdiye kadar Hülya'nın emanetini nasıl sakladı? Biz de bunu saklayacağız. Okey? Biz çocuğu Burçin'in beraber bakarız değil mi Burçin? Ha Nilay sen işine gidiyorsun. Kaya kafeye devam. Ben sana bir tane yarın böyle yardımcı sana bir garson bulurum. Onunla devam. Ya her şey böyle ne olduysa eskisi gibi devam edecek. Okey. Ama Hülya'ya tek kelime etmiyorsunuz. Ben bu işi Hüseyin abiye haber vereceğim. O çözecek. Okey Nilay? Burçin yabancı değil. Şu kafayı bir topla. Kafayı. Kerim Bey, bana Hüseyin Bey'in numarası lazım. Ya da siz söyleyin, o beni arasın. Melek'le ilgili bir konu. Biraz hassas konu. Kimse duymazsa daha iyi.
Ne oldu, nereye?
Yok bir şey, abimlere bakacağım.
Aa, okey. Şey yapın ya Yunus. Bir makarna yapın yiyelim ya. Acıktık. Okey ya. Tamam. Bir krizdeyiz. Ama sağlam duracağız.
Mahir, Melek gelecek mi?
Gelecek Kaya. Sen bize bir makarna yap, çok daha çabuk gelecek.
He, tamam o vakit. Ben şimdi bir Arap panesi yaparım.
Ben de arabiyata diyor. Gidiyoruz mu biz? Allah gel, gel, gel. Yürü ver bunu da bana. Hadi gül, hadi gül biz sen tedirgin olma. Biz seninle biraz oynayalım değil mi? Hadi. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay bay.
Miray. Kardeşim. Ya bak Mahir ne dedi? Melek gelecek dedi. Biraz kafasını dağıtsın gelir. Hadi sen de toparlan biraz ya.
Ya, ben Melek ne istediyse yaptım Kaya'ya. O benim tek arkadaşımdı. Kardeşim gibiydi. Bak o ne yaptı? İki satır mektup bırakıp gitti bana ya. Her şeyi benim başıma yıkıp gitti.
Yok. Ya Mahir gelecek dedi işte. Mahir dediyse gelir. Hadi gel bana yardım et. Bak misafirimiz var. Millet aç. Ayıp oluyor ya.
Misafir yabancı değilmiş ya. O sana yardım eder Kaya.